Hakan Şükür, Kosova Priştine göçmeni Türk bir ailenin ikinci çocuğu olarak yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Adapazarı Çıracılar Caddesi Bostan Sokak'ta dünyaya gelmiştir. Hakan Şükür'ün gerçek doğum tarihi yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş bir olmasına rağmen nüfus kaydı ancak bir Eylül bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde yaptırılmıştır. Türkiye Futbol Ligi kariyerinde iki yüz kırk dokuz golle en çok gol atan futbolcu olan Hakan Şükür, lig tarihindeki ilk golünü bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonunda Eskişehirspor'a atmıştır. üç kez gol kralı olan Hakan Şükür, üç kez de asist kralı olmuştur. Hakan Şükür profesyonel futbol yaşantısında oldukça fazla kart görmüştür. Türk futbol tarihinin en çok kırmızı kart gören futbolcuları arasındadır. Türkiye'nin kırk sekiz yıl aradan sonra Dünya Kupası'na katılmasında başrol oynayan Hakan Şükür'ün Dünya Kupası finallerinde Türkiye'nin Güney Kore ile yaptığı üçüncülük maçında maçın başlama vuruşundan on nokta sekiz saniye sonra attığı gol Dünya Kupalarında atılan en erken gol olarak tarihe geçmiştir. yirmi beş Mart bin dokuz yüz doksan ikide Lüksemburg'u üç iki yendiğimiz özel maçta ilk kez A Milli Futbol Takımı formasını giyen Hakan Şükür, A Milli Futbol Takımı'nın seksen beş yıllık tarihinde en fazla gol atan futbolcusudur. Hakan Şükür Türk futbol tarihinin en başarılı futbolcusu olmasının yanı sıra hem Galatasaray'ın, hem milli takımın, hem Türkiye Futbol Ligi'nin hem de Türk futbol tarihinin en fazla gol atan futbolcusudur. Ayrıca dünyanın en çok gol atan Türk futbolcusudur. Sakaryaspor, Bursaspor, Torino, Inter, Parma, Blackburn Rovers, Galatasaray ve milli takım formaları ile toplamda üç yüz doksan beş gole imza atmıştır. Futbola sekiz yaşındayken Sakaryaspor'un altyapısında başlayan Hakan Şükür, profesyonel kariyerindeki ilk golünü ise seksen yedi seksen sekiz sezonunda Türkiye Kupası'ndaki Zonguldakspor'a atmıştır. İki kez evlenen Hakan Şükür, ilk evliliğini Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğrencisi olan Esra Elbirlik ile yaptı. Ancak kısa süren bu evlilik dört ay sonra sona erdi. İkinci evliliğini bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Beyda Sertbaş ile yapan Hakan Şükür'ün bu evlilikten iki bin yılında Zeynep Sude, iki bin iki yılında Buse ve iki bin altı yılında Burhan Hakan isminde üç çocuğu dünyaya gelmiştir.